Rüzgar esince ağaçların yaprak dökmesine, esince rüzgar kavakların yapraklarını bir sağa bir sola düşerken çıkardığı seslerine aşıktı. Yerini yağmura bırakan gökyüzünün altında el ele tutuşup yürürken sohbete aşıktı. Ben de ona camdan karın lapa lapa yağışını izlemeye, üstünü sıkı sıkı giyinip koşup çocuklar gibi karda oynamaya aşıktı. Üşüyünce elleri, bakmaya doyamadığım yüzü, bir bardak çayla ısınıp çocukça gülümsemeye aşıktı. Ben de ona, ben de ona aşıktım. Çok aşıktım.